Hoş geldiniz beyler. Bugün sizlere iki bin abone özel odamı göstereceğim. Yine aldığım bilgisayarı göstereceğim. Hemen videoya geçelim. Odama ilk girdiğinizde ka- karşılaşacağınız şey yatağım. Yatakta zaten anlatılacak hiçbir şey yok. O zaman ana yerimize geçelim. Burada klavyem var. Renk değiştiriyor. İstesem de bir renkte böyle tutabiliyorum. Şöyle renkleri var. Ondan sonra HyperX kulaklığım var. O da bozuldu. Kumbaramdaki parayla alacağım yeni kulaklık. Ama koronadan bir yere çıkamıyoruz vallahi. Bıktım. Ondan sonra kontrolörüm var. Kontrol Freak var üstünde sorarsanız. Yani birazcık yırtıldı. Onu da bir seneden beri kullanıyorum. Çok işe yarıyor, size öyle söyleyeyim. Ondan sonra burada mouse'um var. Şişem var işte, su dolduruyorum. Bu da boş. Şuraya koyayım. Ondan sonra kulaklığım var. Kulaklığı aldığımda da pişman oldum vallahi. AirPods. Hiç de kullanmıyorum. Ondan sonra burada ödüllerim falan var. Bu arada annem bunu koymuş buraya yine. Zaten nereden çıktığını ben de bilmiyorum. Boş tablo gibi bir şey işte. Bu arada ben Avustralya'da yaşıyorum. Öyle söyleyeyim size. Ondan sonra burada kitaplarım falan var. Burada dolabım var işte. Fazla kıyafetim de yok öyle. Ondan sonra ne demedik? Hı, bilgisayarın kendisini göstermedik. Hemen bilgisayarı göstereyim size. Bu arada ikinci el aldım, size öyle söyleyeyim ama aldığıma da değdi. Çok iyi. Yani çok iyi bir fiyat aldım, size öyle söyleyeyim. Bu arada beyler size bir şey söylemek istiyorum. Şurada bir kişi var. O, onun kanalına gitmeyin, zaten sıfır abonesi var. İkinci hesaptan, fake hesaptan geliyor, bizim videoları yazıyor. Ondan sonra video nasıl çalınır demiş. Video nasıl çalınır gösterelim.
Bakın beyler şurada yüklensin. Şurada gördüğünüz gibi S E P yazıyor, S E P. Ondan sonra Fortnite hesabıma giriyorum. Burada ne yazıyor? S E P yazıyor. Yani hesap, ay hesap çalmıyoruz diyecektim az önce. Videoları çalmıyorum. Kendi emeğimle yapıyorum bu videoları. O da kıskanıyorsan sana diyecek hiçbir şeyim yok kardeşim. Ben zaten kim olduğunu da biliyorum senin. Size F P S'imi göstereyim bu arada. O da sonsuz, bu da sonsuz F P S yaptığımda oluyor beyler. üç yüz otuz üç yüz kırk arası oluyor işte. Bu arada yeni skin aldım. Use code SnowVoids. O da eski isim kaldı. Kodu değiştiririz belki. Main'imi yapabilirim bu arada. Bunu bayağı güzel bir skin. Hmm, işte. Arada sıfır ping oluyor böyle. Diyeceksiniz oha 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 ama işte böyle. Ama akşamlar genelde yüz ping falan oluyor benim. Öyle söyleyeyim size. Başka diyecek neyim kaldı? Bir şey kaldı mı ya? Heh, son bir kez bir şey daha göstereceğim size. Bu arada hemen hemen çıkıyor. Bu arada size bir şey göstermek istiyorum. Avustralya parası nasıl? Böyle. Yani bu da boş. Bomboş bir şey. Niye gösterdim onu da bilmiyorum. Bu yüklerine kadar göstereyim dedim size. Dolabımın videosunu isterseniz yorumlara yazın. Ona göre video yapacağım. Bayağı skinim var. Hediye isteyeceksiniz ama on beş V-Bucks'ım var ma- maalesef. Kod, kod yazılı gördüğünüz gibi SnowVoids. Hemen girin yazın. Ve Instagram'da hikaye atarsanız size videoları falan eklerim. Bakacağım. Yapabilen olursa ben videoları eklerim size. Yani video bu kadardı yani diyecek başka bir şeyim kalmadı. Belki şunu gösterebilirim. Aha dondu. Yanlış bir şey bastığım için. Hemen kapatayım. Bakın beyler saat kaç? iki on sekiz, gecenin saat ikisi. Gece gördüğünüz gibi şu anda. Yani kapkaranlık. Sizler için videolar çekiyorum. Ondan sonra insanlar videoları çalıntı diyor. Yani onlara diyecek hiçbir şeyim yok benim. Yani siz yorumlara yazarsınız zaten kimin haklı olduğunu. Zaten kimin haklı olduğunu da biliyorsunuz. Video bu kadardı. Görüşürüz.